Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Girişinde. Benim için şu kafasını keseyim içer. Hı? Elim doluyor ya. Öldü mü? Keseyim kafayı. Kes dur gel.
Nerede? Şu şeyin arkasında mı İlkay? Dostum sen arkaya şey yap. Aa orada. İlkay araya giriyor. Onu kaldır, kaldır oradan kaldır kaldır araya giriyor.
Yok abi.
Ha bak bak orada. Zehirli yılan ha. Harbiden zehirli yılan.
Büyük oğlum ne çıktı ya?
Gel buraya otur bakayım ben.
Yarım yarım metre bu.
Ya yazma vücudunu gördüm sen oraya giderken.
Harbi zehirli yılan ha. Görüyor musun?
Ay Allah'ım Allah'ım.
Onlar yapma.
Nereye götüreceğim?
Bizim işimiz bu abi. İhbar edeceksiniz biz alacağız.
Abi çok mu zehirli ya?
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Çok sağ olun.
Var mı ki daha bunlardan böyle?
Valla baksana ya hayvana ya. Mübarek hayvan ya.
Bunlar benim sevdiğim hayvanlar. Bunu doğaya salıvereceğiz abi biz.
Abi buraya salma da.
Aşağı bahçeyi salmayın da. Nereye salarsın?